Günaydın arkadaşlar. Bir cumartesi sabahından merhaba herkese. Günaydın hatta. Ben şu an nöbet çıkışıyım. Ee, ve bugünü vlogluyoruz. Birlikte e, kahve ve çikolata festivaline gideceğimizi umuyorum. Ee, dediğim gibi şu an nöbet çıkışıyım. Şöyle şekil A. Ee, böyle kargalar da daha yeni uyanmışken ben şu an e, gidip güzelce dinlenip güzel bir kahvaltı yapıp güne devam edeceğim. Ve uzun bir yerden sonra da böyle bir vlog çekeyim istedim. O zaman günün geri kalanında görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Ee, galiba gidiyorum. <laughs> Birazcık dinlendim, uyudum güzelce. Şimdi birlikte hazırlanalım istedim. Ee, sonra hızlıca çıkarız. Ee, bakalım nasıl bir gün olacak merak ediyorum ben de. Bu arada çok e, garip bir yere sabitlemek zorunda kaldım. Biraz kötü görünüyor ama <laughs> en iyi hali buydu gerçekten. Şöyle yüzümü hızlıca bir nemlendirip birazcık makyaj yapacağım. Sonra da çıkarız birlikte. Bu arada size bu, bu şu CeraVe'yi göstereyim. Ee, CeraVe'yi duymuşsunuzdur son zamanlarda. Bayağı e, inanılmaz <laughs> bir çıkış yaptı bence şu son bir senede falan. Ben de pandemi sürecinde deneme fırsatı bulmuştum. Biraz abarttım galiba. Ee, aşırı güzel bir nemlendirici. Gerçekten e, böyle bir sürü saçma sapan değil mi? Bir sürü nemlendirici denemiştim. Yağlı, su bazlı falan. Hiçbiri benim cildime uygun değildi ama ta ki bunu alana kadar. Ee, benim e, hatta dene bundan gelmişti. Küçük bir böyle minik bir boyun deneme fırsatım olmuştu. Ee, aşırı güzel. İnanılmaz yağlandırmıyor. Böyle hani baz olarak da kullanabilirsiniz. Ee, yumuşacık yapıyor ve hani böyle gerçekten uzunca bir sürede e, etkisini gösteriyor. Bir gün falan bayağı böyle cildim nemli, çok güzel yumuş yumuş e, kalmıştı ve asla bitmiyor. Ben hani bunu böyle bayağı bir boy ne kadarmış bu? üç yüz kırk gramlık beş altı aydır kullanıyorum. Hala yarısında ve hani el kremi olarak kullandım, vücut kullandım, yüz kullandım. E, o kadar bereketli ki yani minicik bir parçayla yüzünüzü çok güzel nemlendirebilirsiniz. E, benim cildim yağlı değil artık ama kuruyor. Hatta çok kuruyordu bunu denediğim dönemde. Aşırı iyi gelmişti yani böyle ne yağlandırma hissi bırakıyor sonraki hani bir gün içerisine kadar hatta. Asla cildi yağlandırmıyor. Zaten yağlı değil. İçerisinde de hatta e, seramidler falan, hyaluronik asit falan var. Bayağı böyle güzel bir içeriği de var. Temizli dermatologlar tarafından da onaylanmış. Her yerde görmüşsünüzdür muhtemelen. Hmm, eğer güzel bir nemlendirici arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Şimdi hızlıca bir makyaj yapalım.
Ve makyajımın son hali bu şekilde. Şöyle size güzel bir ışıkta göstereyim. Benim bayağı hoşuma gitti. <laughs> Uzun zamandır böyle bir makyaj yapmamıştım ki e, normalde de öyle her şeyle dolu dolu yoğun bir makyaj yapan biri değilim. E, ne yalan söyleyeyim, beğendim bir kendimi. Böyle saçlarım falan da garip bir şekilde güzel oldu. O zaman hadi gidelim. Görüyor musunuz ışık ne kadar da değiştiriyor olayı. Az önce ne kadar leş gibi görünüyordu halbuki şu an bayağı. Hadi o zaman gidelim. Şimdi birazcık şeyden bahsetmek istiyorum bu festival olayından. Şöyle ki bu festival iki bin yirmi tarihli bir festival. Yani iki sene önce olması gereken bir festivaldi. Hatta Nisan ayında. Ee, ama <laughs> malum hayatlarımız şöyle bir iki sene rötarlı bir hale geldi. Ee, pandemiden dolayı ertelendi. Ve şu an bizim biletlerimiz de hala geçerli. Yani aslında çok büyük bir beklentim yok. Ee, ama merak da ediyorum. Ee, akşamında konser var. Bakalım nasıl bir ortam. Kahve aşığı biri olarak ee, sadece kahve için bile gidiyorum diyebilirim. Bakalım birlikte göreceğiz.
One mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than six miles on Friday morning.
Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper, love you. Sycamore tree, dream a little dream of.
Kendimden kaçtım sana döndüm. Şehrime bir gelmeye gel. Her virane saray olur.
Evet, geceye veda. Çikolata ve kahve festivali hakkındaki yorumlarımız. <laughs> Bir gülüm.
Çok güzeldi. <laughs> Ya bu ne biçim festival?
Teşekkür ederiz.
Hiçbir şey yemedik ha. Mal gibiydi. Şimdi yalan konuşmaya.
Hiç güzel. <laughs> Hiç güzel değil diyecektik. Selam arkadaşlar. Festivalden beri konuşamadık. Ee, festivalle ilgili de konuşamadık. O yüzden birazcık festivalden bahsedip bu <laughs> festival konusunu kapatmak istiyorum artık. Ee, şöyle ki beklediğimden ee, beklediğim gibi geçmedi. Ki zaten gitmeden önce birkaç duyum almıştım. O yüzden e, hazırlıklıydım <laughs> olabilecek her türlü şeye.
Şöyle ki aslında e, gün içerisinde festival çok güzel geçmiş yani. Zaten sabah ondan başlıyordu. E, akşama kadar, konser saatine kadar çok böyle güzel, eğlenceli geçmiş görünüyor. İşte hikayelerden, çeşitli duyumlardan e, bildiğim kadarıyla. İşte dağıtımlar, hediye dağıtımları falan olmuş, ikramlar olmuş böyle. E, ama akşama doğru çoğu stand kapanmıştı. E, çikolataya dair hiçbir şey yoktu neredeyse. Sadece bir tane çikolatacı gördüm. Onun dışında çok farklı böyle e, standlar vardı. Gerçekten hani ne alaka dediğim standlar vardı. Hani kahve ve çikolata festivali deyince hani kahveye de çikolataya da doyacağım bir festival bekliyorsun. Açıkçası benim beklentim öyleydi ki bildiğim kadarıyla festivaller böyle oluyor yani. Çünkü Ankara'da, İzmir'de falan da oluyor biliyorsunuz çikolata festivalleri. Ee, birazcık üzücü ve hatta boş gibiydi. Ee, işte sanırım bu konsere yakın standların kapanmasından ötürü ama yani benim gidebileceğim saatlerde e, o saatlerde ve hani yani insanlar konser dinlerken de aslında oralardan yani yararlanabilmeliydi ya da işte atölyeler olsun, gün içerisinde atölyeler, ondan sonra böyle çeşitli faaliyetler, e, böyle güzel şeyler olmuş ama akşama doğru standlar yoktu, hani kapanmıştı. Böyle çok hmm, bence kötüydü o açıdan. Çok e, <laughs> iyi geçti diyemeyeceğim ama konser kısmı çok güzeldi. Kahraman Deniz'in konserine denk geldik biz. E, bayağı hoştu. Konserde eğlendik yani. Bir kahve içtik. Hani ve ben o gün kahve içmeden gitmiştim. Hani gerçekten beklentim çok büyüktü. Fail olduk birazcık ama öyle. Yine de güzel vakit geçirdik. Hani gerçekten çünkü pandemiden dolayı böyle bir kalabalık, hani uzun zamandır böyle bir kalabalığa karışmamıştık. Ee, güzel yani konser çok eğlenceliydi. Şarkılar söyledik falan böyle. Güzel geçti ama kahve ve çikolata festivaline mi gittim dersem hayır. Böyle. Ee, size şunu göstereyim. Festivalden aldığım şeye bakınız. Ee, festivalden çay aldım arkadaşlar. Kahve ve çikolata festivalinden çay aldık. Ee, lokum aldık. <laughs> O kadar alakasız şeyler ee, ki şöyle kafeinsiz bir lavantalı rooibos çay aldık. Bari hani yeni bir şey deneyelim, yeni bir şeyler tadalım mantığıyla gittiğimiz için ee, bari bunu bir deneyelim dedik. Böyle bir poşet çay. Hatta akşam bunu demlerim. Bakarız nasıl bir tadı varmış. Ee, kafeinsiz lavantalı rooibos çayı.
Harika.
Ben bu işi bilmiyorum. <laughs> Biz maalesef doktor numarayız.
Kanka biraz Uzaktayız mı?
Vlog'dayız ya. <laughs>
Senden çok ben olacağım vlogumda.
Bak size dediğim tek şey içecek alındı ve içecek harici her şey alıp
Bir şey olmaz. Şu masanın güzelliği ne ya?
Bu ne şimdi? Açısı. Şaka gibi. Zaten üretici olan her şeyi pek yapamıyorum. Bunu, bunu şey yaptım yani şu an.
Yok onu takip etmiyorum.
Nasıl şey yapalım?
Ortama bakın be.
Onlar şurada dursun, onu sonra koyarız
Nasıl duralım?
Bunu nereye koyayım?
şeye.
Şöyle mi
Fotoğraflar
Buraya koy
koyayım?
çekilince.
bunu. Bunu da koyalım.
Bir de ha aynen.
Onu da oraya koy. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz?
Kanki o diye.
Ya veda vakti geldi Teletubbies. <laughs> Kızlar.
Monta falan çıktım.
Say hello. Yeah. <laughs> Çok tatlı ya.
Yaşıyorum birbirimize.
Mesela beyaz beyaz.
Hello.
Aynen beyaz.
<laughs> Çok iyi yalnız he. Atlamıyor değil mi?
Elimin izi kayıyor.
Korkuttun beni Feyza, gitti.
Bak bak şu an avda.
Ya geliyordu. Hadi ben de seveceğim. Bir şey yoktur umarım. Ama atlamaz umarım.
Burada mama mı var? Ha, mama var.
Hey Vlo, sen de çıkıyorsun. <laughs> Ya çok tatlı.
Toksoplasma.
Allah.
Evet, benim de aklıma o geliyor.
Haydi gidelim.
Bye.
Şimdi bize bela olur. Ya edemiyoruz. Akşam
Sarı.
Smell of ginger.
Ginger.
şu kediye bak.
Kedi de olur, köpek de olur. İkisinden biri. Hadi tahmin edin, hadi. Kedi ve köpeğimin, gelecekteki kedi ve köpeğimin adını tahmin etmeye çalışıyorum.
Leo. Leo.
Ne?
Leo.
Hayır, Leo da değil.
Aslan. <laughs>
En sevdiğim şeylerden biri. <laughs> Bütün tariflerde kullandığım bir şey.
Burun. Aa şey granola.
<laughs>
Ama <laughs> granola mı?
Ne o zaman?
Hayır.
E tahin, tahin.
Banana. Şey Hindistan cevizi. Hindistan cevizi kullanıyorsun.
Hayır, yaklaş. Hadi yaklaştınız.
Çiko, çiko, çiko.
Kı- kıvam olarak <laughs> hayır ya kızlar.
Bir dakika, Hindistan cevizi yok, o değil.
İki harfli.
Kullanmıyorsun.
Hadi iki harf, iki kelimeli pardon.
Badem. İki kelimeli mi?
Ha.
İki kelimeli isim olmaz abi.
Sarı, sarı, iki kelimeli sarı.
Ay bak.
Şekersiz kızlar, şekersiz.
Neydi kız?
Fıstık ezmesi.
Evet.
Aa fıstık ezmesi mi?
Ya peanut butter falan böyle.
Aa doğru, fıstık ezmesi.
<laughs> Ya da fıstık ezmesi.
Tamam, şimdi aklıma geldi. Kanki ben de koyardım.
Mantıklı değil mi yani?
Ben de koyardım.
Tahmin etmesi <laughs> zor değil. Neyse, güzel bir geceydi. Teşekkür ediyorum hepinize. Biz de.
Kanalımıza abone olun.
<laughs> Ay ya çok tatlı. Günaydın. Yeni bir günden merhaba herkese. Ee, bugün uyandım. Şöyle kendime güzel bir me time <laughs> yaptım. Ee, güzel bir çay demledim. Bu dün gösterdiğim çayı denedim. Bu arada tadı çok güzeldi. E, hafif böyle değişik aromalı şeyler seviyorsanız gerçekten hani e, hafif ve güzel bir çaydı bence. E, hatta <laughs> aklıma gelmişken e, Migros'larda ben görmüştüm vanilyalı rooibos. Rooibos doğru söylüyorsam eğer rooibos çayını. E, böyle Doğadan'ın yuvarlak kutularda böyle bir büyülü bahçe gibi bir çayı var sanırım. Orada görmüştüm. E, ben tekrar alırım. Çünkü böyle farklı e, çaylar, yani sürekli çay kahve içmekten sıkıldığım için yeni lezzetler seviyorum. E, aklınızda bulunsun. Hafif böyle güzel. İçinde de zaten hatta durun bakalım.
Bayağı güzel şeyler var yani. İçinde bayağı güzel bir bitki çayı bence. E, rooibos, e, elma, papatya, lavanta, Hindistan cevizi aroması, nergis çiçeği ve vanilya var. E, aslında bu çay olayına da girmek istiyorum çünkü merak ediyorum. Çok fazla aromalı, çok fazla, e, değişik çaylar var aslında. Bence, e, bu vanilyalıyla <laughs> başlayabilirim olaya. Neyse, uyandım, şöyle güzel bir çay, e, birazcık kitap okumaya çalıştım. E, nöbete gitmeden önce ya da işte bazı rahat olduğum, dinlenmiş olduğum sabahlarda yoga yapmaya çalışıyorum. Bu sabah yapmadım ama, e, yapamadım daha doğrusu. Gitmeden önce belki bir kısa bir pratik yaparım. Ee, sizin de aklınızda bulunsun çünkü gerçekten nöbete gideceğim günler özellikle böyle bir <laughs> psikolojik olarak kendimi hazırlamam gerekiyor galiba. E, çünkü sürekli ayakta durunca ya da işte bir bel ağrısı, sırt ağrısı, uykusuzluk birleşince gerçekten, e, zor oluyor, yorucu oluyor. E, gitmeden önce böyle bir vücudu esnetmek, rahatlatmak, özellikle böyle bir hani, e, stretch, stretching yapmak rahatlatıyor yani. Kısa bir esneme hareketi bile e, bence bayağı iyi geliyor. Eğer sizin de böyle yoğun bir iş temponuz, e, yorucu bir düzeniniz varsa, e, bence aralara böyle esneme hareketleri yerleştirebilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Şimdi, e, yemekhaneden birkaç bir şey aldım. Onlarla hızlıca bir kahvaltı hazırlayacağım. Sonrasında birazcık ders çalışıp belki bir yoga pratiği araya katarım. Sonrasında nöbete gideceğiz. Hadi bakalım. Hızlıca bir kahvaltı hazırlayalım. Ben kahvaltımı hazırladım. Size şöyle göstereyim. Yumurta, domates, salatalık, birazcık da labne ekledim. Yanına da aa, birazcık şey koyacağım. Hatta durun size bir şey daha göstereceğim. Şu formun kepekli bisküvisinden koyacağım. iki üç parça. Şu an canım ekmek yemek istemedi. O yüzden böyle bir kahvaltı olsun. Dün gece de zaten birazcık abartmıştık. O yüzden bugün sabah böyle hafif bir kahvaltı yapmak istedim. Ee, geçen gün Migros'tan şöyle bir şey almıştım. Hazır görmüşken size de bunu göstereyim. Ee, baharatlı esmer şeker. İçinde böyle tarçın, zencefil ve kakule var. Ee, henüz kullanmadım ama ben ara ara şey yapıyorum. Ee, zencefil. Ee, ondan sonra <laughs> adını unuttum. Zencefil, tarçın ve e, hatırlayamadım. Kurkumin. Kurkumin <laughs> ama Türkçesi gelmiyor. Zencefil, tarçın ve hmm, gerçekten hatırlayamadım. Durun göstereyim. Zencefil, tarçın ve zerdeçal. Allah'ım zerdeçalı söyleyemedim. Zerdeçalla e, biliyorsunuz böyle şey var. Altın süt dediğimiz, golden latte, golden milk dediğimiz e, bir şey var. Özellikle böyle sonbaharda yabancıların falan da çok yaptığı. Böyle gerçekten şifalı, faydalı bir e, aromatik bir süt. Böyle yogilerin de sevdiği e, baharatlı bir süt e, oluyor. Kurkumin.
Neyse. Ee, geçen gün de onu yaptım. İçine ama bal falan ekliyorum. Birazcık vanilya istiyor. Böyle ağır olabiliyor birazcık. Özellikle inek sütüyle de ağır oluyor. Böyle bitkisel bir sütle e, zencefil, zerdeçal, tarçın karıştırarak e, hem gerçekten faydalı, şifalı hem de böyle e, lezzetli bir içecek oluyor. Golden latte diye geçiyor, altın süt diye geçiyor. Hani böyle kahveden, çaydan dediğim gibi sıkıldığınız zamanlarda ya da böyle gerçekten faydalı olsun diye tüketebildiğiniz şey, güzel bir içecek. Ben de e, bunu görünce bu karışımı dedim ki bir sonraki yapışımda bu karışımı kullanırım. Hani esmer şekerliymiş. Bir nebze olsun daha <laughs> daha sağlıklı en azından. Kalori olarak bu arada esmer şeker normal şekere e, eşdeğer ama daha e, faydalı diyeyim ona göre diye biliyorum. E, bundan eklerim diye düşündüm. Kakule de varmış ekstra içinde. Ben de işte birazcık zencefil eklerim, zerdeçal eklerim. Böyle, e, pardon zerdeçal eklerim, zencefil var içinde. Böyle e, altın süt yaparken kullanırım diye düşündüm. Hatta bir ara tarifini de paylaşmak istiyorum. E, hem bu mevsimde, geçiş döneminde hem de böyle kış için tatlı bir içecek olabilir. Böyle Migros'tan aldım. Sanırım iki lira gibi bir şeydi. Böyle güzel bir şey aklınızda olsun. Şöyle kahvaltımı göstereyim. Yumurta, labne, sebze. Eti form koydum. Birazcık şeyler izleyeceğim kahvaltımı yaparken. Bugün Türkiye listesinde üç numaraymış Kin. Ve Yılmaz Erdoğan oynuyor. Çok merak ettim. Bunu en yakın zamanda izlemeliyim bence. E, onun dışında Squid Game izliyorum. <laughs> Herkes gibi ama bitiremedim ben ya. Çok fırsat bulamadım izlemeye. Şimdi bir bölüm muhtemelen ondan izleyeceğim. E, dün kızlarla e, bir film izlemiştik. O da yarıda kaldı. Onu da bitiririm muhtemelen bu arada. E, Kin'in bildirimi gelmiş. Varsa önerebileceğiniz güzel bir şeyler. Sonra şu On The Verge izliyorum ama böyle çok hani çerezlik izliyorum yani. Böyle arada canım sıkılınca falan izliyorum. Disenchantment zaten e, canım <laughs> sıkıldıkça böyle birazcık gülmek istediğim zaman izliyorum. Şöyle bir şey başlamıştık. Into the Night. Çok karanlık geldi. O yüzden çok şey yapamadım. Devam edemedim. Peaky Blinders yarım, yarım kaldı. Yani son bir iki sezonu kaldı herhalde. Öyle ortaya karışık ama şu an çok beni saran, aşırı saran böyle sürekli izlemek istediğim bir şey yok. O yüzden aklınızda olan böyle çok güzel önerebileceğiniz filmler varsa diziler aşağıya yazarsanız sevinirim. O zaman ben kahvaltı yapıyorum.
E, artık vlogu kapatıyoruz. Ben şimdi nöbete gidiyorum. Bir nöbetten gelirken çekmeye başlamıştık bu vlogu. Ben de iki üç gün süreceğini tahmin etmemiştim doğrusu. Umarım keyifle izlemişsinizdir. E, aslında bir sonraki vlog, vlogu da buradan başlatabilirim. Çünkü e, acilde bir gün gibi bir şey çekmek istiyorum. Becerebilirsem. Bakalım.